Selam millet, bu videoda lucid rüyada konuşulan insanlar hakkında bahsedeceğim. Üniversitelerde, yani 4 farklı ülkede üniversitelerde bir deney yapılmış. Bu deneyde de lucid rüya gören insanlar bulunmuş. Bunlara çeşitli eğitimler verilmiş ve bunlarda şöyle sorular sorulmuş. Acaba araştırma konusu yapılmış. Acaba biz bu insanlarla, bilinçli rüya gören insanlarla, rüyalarını hareket edebilen, yönlendirebilen kişilerle konuşabilir miyiz? Ya da onlara sorular sorsak cevap bulabilir miyiz? Konusuyla ilgili araştırma yapılmış. O araştırmadan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki insanlar her gece rüya görür. Fakat bilim adamları niçin rüya gördüğümüzü tam olarak çözemediler ya da anlayamadılar şimdiye kadar. Yani rüyaların tam olarak amacı nedir, ne işe yarar, bu net olarak hala bilinmiyor. Rüyalar hakkında çalışmak da zordur. Çünkü insanlar genellikle rüyalarını hatırlayamazlar ya da rüyalarını manipüle edebilirler. Yani siz de kendinizden düşünürseniz insanlar rüya gördükten sonra bazen sadece sabah hatırlanabiliyor. Daha sonra hiç hatırlanmıyor ya da gecede kalıyor o. Yani ortada bir veri olmuyor. Yeterli veri toplanamadığı için problem yaşanıyor. Yani bu yüzden rüyalar hakkında çalışmak da işin açıkçası zor. Bununla ilgilenen kişiler için. Ama yapılan bir araştırmada lucid rüya esnasında rüya görenlerle kısmi de olsa iletişim kuruldu. Yani bu kanıtlandı. Yani bu bir bakıma Mars'ta olan birisiyle iletişim kurmak gibi. Çünkü farklı bir dünyada olan birisiyle konuşmaya çalışıyormuş gibi insanlar hareket etti. Yani tamamen farklı bir alemde olan insana dünyadan mesaj gönderiyorsunuz. Araştırmacılar katılımcıların, yani deneklerin başlarına elektrokot koydular ve beyin dalgalarını ölçtüler. Göz hareketlerini takip ettiler ve yüzlerindeki kasların aktivitelerini en ince ayrıntısına kadar kaydettiler. Tabii tüm bunlar REM evresinde yapılıyor. Lucid rüya görenlerle yapılıyor. Yapılmak zorunda. Çünkü artık biliyoruz ki lucid rüya rüyada insanın rüya içerisinde olduğunun farkındadır. Yani bu bilinen bir şeydir. Bu da genellikle REM evresinde olur. Yani Rapid, REM de bu arada Rapid Eye Movement demektir. Hızlı göz hareketleri şeklinde ifade edilir. REM evresinde takip edilmesi gerekiyor bu kişilerin. REM evresinde takip edilmişler. Bununla ilgili Amerika, Almanya, Fransa ve Hollanda'dan 4 farklı bağımsız grup deney yaptılar. Araştırmacılar bunun için farklı teknikler kullanıyorlar REM uykusunda lucid rüya yapanlarla iletişime geçmek için. Ve onlara çeşitli sorular soruyorlar. Ama basit sorular, öyle zor sorular falan değil. Onlara basit sorular sordular. Flash ışıklarıyla kodlanmış mesaj verdiler. Çünkü beyinlerine elektrokot takıyorlar. Bununla birlikte lucid rüyaların rüyalarında anlaması için Çeşitli tonlarda ses ve fiziksel etkiler uygulandı. Kaslarına, yüz kaslarına, beyin kaslarına falan. Lucid rüya içinde şahıslar, yani kişiler mesajları ya da soruları anlayıp anlarlarsa onlar da çeşitli göz hareketi ya da yüz hareketlerindeki kaslarla bunu belli ettiler ve bunu yapan araştırmacılar bunları yorumladı. Yani yüzlerindeki yaptıkları kas hareketlerinden, göz hareketlerinden, zaten göz hareketleri insanların rüya gördüğünün apaçık belirtisidir. Bu bilinen bir şeydir. Bunu bu şekilde anlamaya çalışıp yorumladılar. Mesela katılımcılara 8'den 6 çıkarsa kaç kalır gibi basit sorular soruldu. Bu soruları cevaplayan katılımcılar örneğin iki kere sağa baktı. Yani cevap vermeye çalıştı. İki kere sağa bakarak ya da belki sola bakmıştır. Onlarla ilgili net bilgi yok elimde. Ama iki kere sağa baktı kesin bir bilgi. Ya da göz hareketleri de bunu belli etmiştir. Bu şekilde basit sorular soruldu katılımcılara sorulmuş ve bu katılımcıların, yani 200'e yakın, 200 ile 150 arasındaki katılımcıların %18'i doğru cevaplıyor. Yani basit soru soruluyor. İşin açıkçası çok tuhaf bir şey. Katılımcıların %18'i mesela 8'den 6'yı çıkarmayı doğru olarak, net olarak doğru cevapladığı ortaya çıkıyor. Yani yüz hareketleriyle, baş hareketleriyle ya da göz hareketleriyle ya da beyin o elektrokodlarla bunların %18'inin doğru cevaplandığı bulunuyor. %18'lik grupta ise cevap verip vermediği anlaşılmadı. Yani yüz hareketlerinden ya da artık yaptıkları kafa hareketlerinden, göz hareketlerinden anlaşılmadı. Yani burada şunu anlıyoruz. %40'lık bir grup insanların sorduğu, dış dünyadaki insanların sorduğu basit soruları lucid rüya gören kişiler yanıtlayabiliyor bir şekilde. Doğru ya da yanlış, ama yarısı doğru, yarısı hareket vermiyor ya da yanlış yanıtlıyor. Kalan %60 katılımcılarda da hiçbir tepki görülmediği ortaya çıktı. Şimdi bu çalışmalarda şunu anlıyoruz. Rüyaların incelenmesi ve anlamlandırılması için yeni çalışmaların yolunu açması bekleniyor ve bu şekilde dünyada çeşitli çalışmalar ortaya çıkıyor, yapılıyor. Son olarak rüyalarla ilgili birkaç tane sözden bahsetmek istiyorum bu araştırmadan sonra. Hayatı rüyayla karşılaştırmak çok eskilere gidiyor aslında. Ta Antik Yunan döneminden Mısırlılara, Yunan medeniyetine, Mısır medeniyetine, daha doğrusu dinlere, Yahudiliğe, Museviliğe ya da Hristiyanlığa, İslam'a kadar, Peygamber Efendimiz'e kadar da gidiyor. Bununla ilgili zaten Hz. Muhammed'in sözü vardı bununla ilgili. İnsan rüyadadır ancak ölünce uyanır diye. Zaten bu bilinen bir şey, duymuştursunuz mutlaka.
Bu çeşitli yazarlara da konu olmuştur. Şairlere, örneğin en bilinen Shakespeare'e, Binbir Gece Masallarına ve Çin'e, Çin medeniyetine kadar her yerde, her dönemde neredeyse rüyalarla ilgili sözler söylenmiştir. Şimdi bununla ilgili ben Çinli bilge olan Cheng Tazu ile ilgili bir söz paylaşacağım. Bu yaklaşık olarak M.Ö. 350 yılında yaşamış birisi ve rüya görüyor. Kendisini kelebek, kelebek olarak görmüş ve uyanınca kendi kendine sormuş. Yani rüyasında kendini kelebek, kelebek, kelebek olduğunu görüyor. Diyor ki, acaba ben rüyasında kelebek olan bir insan mıyım? Yoksa şimdi rüya görüp kendini insan sanan bir kelebek mi? Diye kendi kendine soruyor. Sizin de bununla ilgili düşünceleriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu videom şimdilik bu kadardı. Sağlıcakla kalın.